Naz ve Pamir arasında görev gereği olan ilişki yavaştan aşka dönüşecek. İkilini her nefeste takip eden Tarık e, ufak da hatalarda onları affetmeyecek. Adem'in ileriki bölümlerde Naz ve Pamir ile ilgili bulacağı gizli gerçeği emniyet güçleri engelleyecek. Yeni bölümde Tufan abisine yapacağı ihaneti Pamir bunu e, görünce koz olarak kullanacak. Naz annesiyle dayısının büyük tehlikede olduğunu anlayınca görevden çekilmek isteyecek ve Pamir Naz'ı ikna etmek için elinden gelen her neyse yapacak. Gizli Saklı dizisiyle ilgili bilme, bilgi almak istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.